Ay Öykü ya. Hatırlıyor musun? Çocukken bu parkta amma çok eğlenirdik. Ve kalabalık değil.
Yani?
Ay yok Burcu, delirdin mi kız? Ben bu halde binemem hiçbir şeye ya.
Ya üf hadi ya yaparız hadi tamam hadi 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 hadi.
Ya aman
Ya yürü.
Hadi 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 gel gel.
Burcu be.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, korkma. Oturun bakayım.
Aman Burcu. Ay. Güzel geldi kız.
Geç kız karşıma.
Evet.
Öykü ya, senin neyin var? İyi görünmüyorsun.
Evet ya. Canım sıkkın. Ayaz'ın bir derdi var ama bana söylemiyor.
Aman boş ver ya. Erkek işte. Kadınları anlamadıklarından bahsederler ama aslında anlaşılmayan ta kendileri.
Evet ya. Yani gerçekten bazen çok zor oluyor anlamak.
Ay niye ya? Çok kolay aslında. Yani ne bileyim böyle çok fazla ilgi alaka istemeyeceksin. Aylarca bir seni seviyorumla idare edebileceksin. Ha bir de offside nedir bileceksin. İşlem tamam.
Ay Burcu gayet iyi biliyorsun ki Ayaz öyle biri değil.
Hı hı. Sen öyle san. Siz evlenin de ondan sonra konuşuruz canım benim. Geçse şöyle aradan birkaç ay birkaç sene.
Hiçbir şey değişmeyecek bence. Ya ben Ayaz'la olduğum sürece böyle hep ayaklarım yerden kesilmiş hissedeceğim.
Ya kızım evlenince değişiyor o mod. Sen ayaklarını sağlam yere bastığın şey eğer yer çekimi değil de aşık olduğun adamsa doğru yerdesin demektir.
Vay be. Ne güzel laf ettin şu an. <laughs>
İyi de ben ayaklarımın yerden kesilmesinden gayet memnunum.
Kadınız kızım işte, saçma sapan şeylere bayılıyoruz biz. <laughs> Allah Allah. Yani böyle aşık olunca falan aptal olmayı umursamıyoruz bile.
Evet, bir de yer çekimsiz aşklara ve sonsuz duygulara olan tutkunluğumuz var. Aa, bir de mutlu sonlar çok önemli. Çok severiz.
Mutlu sonlar sadece filmlerde olur canım. Bir de sonunu bilmediğimiz hikayelerde.
Öf, amma çok konuştunuz ya. Hayat da işte bu oyun parkı gibi. Ama biz bazen eğlenmeyi unutuyoruz. Ve şimdi hatırlama zamanı. <laughs> Hadi kalk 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 kalk.
Gel. Gel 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 gel.
Ne?
Ne oluyor be?
No. Hadi. Ay!
Hadi.
Git yapma bak.
Oh. <laughs>
Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki yalnızlara, yarım kalmış bütün aşklara baktım, baktım bugün. Dün kalbimi kırmışlara, yalanlara, dolanlara, cevapsız bütün sorulara dur dedim bugün. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Aşk var mıymış, neredeymiş, hayal miymiş, gerçek miymiş? Son sözü kim söylermiş? Na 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 na. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki yalnızlara, yarım kalmış bütün aşklara baktım, baktım bugün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.